Değerli dostlar, bugün İbrahim Hocam'la beraber Çocuk ve Biz'de ailelerdeki kuşak çatışmasını konuşuyoruz. Efendim birinci bölümümüzü kaçırmış olan dostlarımıza da hatırlatmak üzere şöyle bir toparlamak istiyorum. Çocukların, gençlerin çatışma dönemleri, iki dönemden bahsetti İbrahim Hocam. 2,5 yaşlarda çocuklar ayaklanmaya başladığı zaman anne biraz tedirgin olur, değişik çünkü kendini ifade etme zamanıdır. İkinci dönemleri de çocuklarla ailenin çatışma dönemleri de ergenlik dönemleri. Efendim bu 10 yaşında da başlayabilir, 18-19'a kadar devam eder. Aileler nasıl yaklaşmalı, çatışmalar nasıl olur? Efendim isyanlar karşısında aileler, anne baba nasıl davranmalı, nasıl münasebet kurmalı, nasıl önleyebiliriz? Bütün bunların üzerinde konuşmuştuk, konuşmaya da devam edeceğiz. Evet İbrahim Hocam, daha ziyade çatışmalar hangi konularda oluyor?
Şimdi esasında genellikle basit konularda oluyor. Ama temelde eskiler, büyükler eskiye biraz daha bağlıdır. Yani statükocu diyorlar ya, pek değişime hazır değiller. Gençler ise yenilikçidir. Şimdi ise iyice yenilikçi gençler. Çünkü çok yeni şeyler çıktı. Dolayısıyla bir ayak uyduramama, ikisi arasında böyle bir zıtlaşma olması daha kolay. Ha, bu durumda hemen annelere, babalara şunu söyleyeceğiz, söylüyoruz da. Biraz yeniliklere açık olun. Helal dairedeki yeniliklere açık olun. Şimdi diyelim ki bilgisayarla hiç ilgisi olmayan anne baba bilgisayar devrinde çocuklarını ya diyecekler ki bilgisayar yok, yasak vesaire, yahut da koyuverecekler alabildiğine çocukların.
Evet.
İki şıktan birisi olacak eğer bu yeniliğe ayak uyduramıyorlarsa.
Ne o mümkün ne de bu mümkün.
Ha şimdi o zaman ya ben anlamıyorum, bilemiyorum meselesi yok. Biraz bildiğiniz zaman gerisini daha çok biliyor zannedebilir çocuk. İster istemez ilgi duyacaksınız. Çocuk, yani diyelim ki hareketli döneminde çocuğu durdurmak için bilgisayarın başına oturtan veya televizyonun başına oturtan anne baba bana göre hayırsız bir anne babadır. Yani. Öyle şey olur mu? Siz çocuğu yani ne yapıyor? Çocuğu zaten uyuşturucu diyoruz ya biz onlara.
Evet.
Tam uyuşturucu işte. Uyuşturucu madde verdiniz çocuğunuza.
Yani büyüdüğü zaman başkaları verecek. Şimdi siz kendiniz veriyorsunuz çocuğunuza uyuşturucu madde veriyorsunuz. O zaman anne baba önceden söylediğimiz, birinci bölümde söylediğimiz hazırlıklı olma dediğim konu bu benim bu. O zaman yeniliğe de açık olacaksınız. Yeniliğe de açık olacaksınız. Hemen gelelim hangi konularda? Mesela saç bir çatışma konusu oluyor. Çocuk uzatıyor saçlarını. Peki ne olacak? Ne yapacağız şimdi?
Hocam akşam dışarı çıkma çatışma konusu, erken eve gelmeme, arkadaşlarıyla dışarıda gezmek isteme, bazen saygısız davranma, oturması kalkması.
Tabii.
Bunlar elbette ki çatışma konusu. Yani bir bakıma anne baba da bunların düzgün olmasını arzu eder. Ama yine yanlış yapılan bir şey var galiba. Yani anne babada da var herhalde, bir evveliyatı var bunun.
Muhakkak. Muhakkak. Şimdi o zaman ne yapacak? Bir kere ayıracak. Şu konuda çatışmaya değer mi değmez mi? Saç konusunda söz gelimi. Eve geç gelme konusu. Bunu konuşalım illa telefonda gelse de.
Evet, şimdi bir telefonumuza bakalım hocam.
Evet.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Ben Ayşe, Ankara'dan arıyorum hocam.
Hoş geldiniz Ayşe Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ben kardeşimle ilgili bir şey danışmak istiyorum.
Sizi dinliyoruz, buyurun.
Kardeşim 12 yaşında ve kendisinden bir yaş büyük ablası var. Ablası çok daha başarılı maşallah ona göre ve biz de kardeşime sürekli hani ders çalış Zehra, çalışmıyorsun fazla gibi şeyler söylüyoruz. O da sürekli hani çok sıkılıyorum, yeter bunları konuşmayın gibi tepkiler veriyor. Okulda çok başarılı. Fakat hani dershanede o kadar başarılı olamadığı için biz de hani mecburen yönlendirmek zorunda kalıyoruz. Fakat bundan sürekli rahatsız olduğunu söylüyor, bizi dinlemek istemiyor.
Okulda başarılı mı?
Okulda başarılı, hani sınıfta ilk 3'te 4'te.
Siz daha ne istiyorsunuz?
Ama dershanede hani başarısı o kadar fazla değil. Mesela hocam ikinci sınıfa düşüyor, seviyesi düşüyor fakat bize söylemiyor. Hani bizimle o kadar konuşmuyor.
Evet. Peki.
Ve hocam başka bir sorun daha var, onu da söyleyeyim ben.
Evet.
Hocam mesela bazen çok neşeli, bizimle çok konuşuyor, sohbet ediyor. Bazen çok içine kapanık. Mesela şımarıklığın bazen dozajını aşıyor. En küçük kardeşimiz. O zaman hani Zehra yeter yapma falan dediğimiz zaman birden gözleri yaşarıyor. İşte benden sıkıldınız mı falan diyor. Yani çok değişik geliyor davranışları. Biz de nasıl davranacağımızı bilemiyoruz doğrusu.
Peki kızım, evde kaç kardeşsiniz siz?
Biz üç kız kardeşiz. En küçüğümüz Zehra.
Evet. Evet. Peki sonradan gelen bu erkek çocuğa evde bir ilgi oldu mu zamanında? Fazla.
Erkek çocuk yani kardeşimiz yok.
Üçünüz de kız kardeşsiniz.
Evet, sadece üç kızız.
Ha, bu küçük de kız, öyle mi?
Evet, en küçük kız kardeşimiz.
En küçük. Peki yaş farkı var mı diğeriyle?
Bir yaş fark var hocam.
Ha, bir yaş var. Evet.
Evet.
Yani şöyle bir durum oldu mu olmadı mı onu anlamaya çalışıyorum. Nazlı büyüme oldu mu?
Yok, öyle nazlı büyüme olmadı. Yani ayarında. Hani ablası daha çok kendini iyi ifade ediyor. Bunun bence birazcık şeyini hissedebiliyor diye düşünüyorum. Ezikliği diyeyim.
Evet. Peki yani şu yok herhalde evde. Yani onu kıskandıracak bir durum yakın takınmıyorsunuz herhalde.
Bazen istemeden olabiliyor.
Olabiliyor mu? Evet. Peki annen baban bu konuda yani çocuk eğitimi, çocuk terbiyesi konusunda tam böyle mutabakat halindeler mi?
Evet, çok dikkat ediyorlar onu, hani üzmemeye çalışıyorlar. Fakat işte Zehra bazen çok hani ilgilendiğimiz zaman çok şımarıyor. O zaman işte bir anda Zehra yeter dediğimizde işte gözleri yaşarıyor.
Evet.
İşte sıkıldınız mı, üzüldünüz mü gibi oluyor. Böyle kendini kötü hissediyor.
Evet. Peki.
Peki.
Peki sen Ankara merkezde misin kızım?
Evet, Çankaya'da oturuyoruz.
Tamam. Eğer televizyonumuza gelebilirsen bir kitap hediye edebilirim. Tam sizin okuyacağınız Artık Çocuk Değilim isimli kitabımı hediye edebilirim. Peki.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için Ayşe Hanım kardeşim. Hocam bir telefonumuzu daha alalım isterseniz.
Evet.
Alo.
Hayırlı günler.
İyi günler Naciye Hanım.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Hocam siz nasılsınız?
Hamdolsun, Allah'a şükür.
Allah daha iyi etsin hocam inşallah. Hocam benim bir sorunum şöyle. Ben iki erkek çocuk annesiyim. Bir yaşında küçük oğlum 3,5 yaşındaydı işte. Eşimi kaybettiğimde ben bunları 6-7 yıl kadar eşimin ailesinin yanında büyüttüm. Tabii ki ister istemez sıkıntılar oldu. Bu sıkıntılar da çocuklardan anca işte istemiyorum. Çok da pişmanım. Binlerce kez çocuklarımın canını yakarak halletmeye çalıştım. Tek gücüm onlara yetti. Keşke olmasaydı ama şimdi de yani elimden geldiğince kendimiz oldu. Severek, ilgiyle büyütmeye çalıştım. Elimden geldiğince iki sevgiyi de bir arada vermeye çalıştım. İnşallah iyidir ama şu anda küçük oğlum işte 17 yaşında. Yani sarılır, öperlerdi, işte yatardık, öpme yarışmaları yaparlardı. Annemi daha çok ben öpeceğim, daha çok ben öpeceğim. Şimdi yani o şeyi göremiyorum. Acaba diyorum büyüdükçe hani etraftakiler de diyor siz şöyleydiniz de işte annen seni şöyle döverdi, annem böyle döverdi de işte şimdi şöyle olduğunda acaba onun etkisi yatıyor mu bu çekingenliğinde hocam?
Peki, bu öpme yarışı ne zaman, hangi yaşlarda oluyordu?
Onu çok merak ediyorum ve çok üzülüyorum bu durumda.
Hangi yaşlardayım? İlkokul çağlarında hocam.
Şimdi de 17 yaşlarına mı geldiler?
17, biri de üniversite okuyor şu anda.
Peki kendi aranızda herhangi bir çatışma yok herhalde.
Yok, şiddet öyle çok yok hocam, yok. Yani Allah'a şükür.
Evet. Peki, peki.
Naciye Hanım çok teşekkür ederiz. Hocam bir telefonumuzu daha alalım, sonra değerlendirelim inşallah. Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam Salih Bey, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Buyurun.
Ben hocama şey soracaktım. Benim iki çocuklarım var. Biri kız, biri oğlan. Kız olan çocuğum 2 yaşlarına, öyle diyeyim de ben 2 yaşına girecekler. Annesiyle çok şey yapıyor, tartışma halindeler. Yani biz nasıl davranmamız lazım yani konu hakkında?
Nasıl çatışıyor yani 2 yaşındaki çocuk?
Annesine mesela annesi yapmadığı dediği zaman parmağını kaldırıyor, sürekli el kol hareketleri, konuşma tarzıyla karşılık veriyor.
Peki anne nasıl davranıyor ona?
Yani annesi bazen sinirleniyor, kızabiliyor. Bazen de yani olumlu karşılıyor.
Kızdığı zaman bağırıyor mu çocuğa?
Ya olur, bazen oluyor. Sık olmasa da bazen yapıyor bunu.
Vurma var mı?
Yok, yok, vurma falan yok da öyle bir şey yok.
Evet.
Sadece sözlü.
Evet. Diğer çocuk kaç yaşında?
İkiz. Bunlar ikiz çocuklar.
Ha, şimdi iş değişti.
Biri kız, biri oğlan.
Evet, evet, evet.
Oğlan da yani böyle pek yok da yani oğlan sinirlendiği zaman ağlıyor yani öyle bir tarz düşüncesi yok, şey yok yani karşılık vermiyor öyle.
Evet. Peki.
Peki Salih Bey, ben bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Salih Bey, siz evde nasılsınız? Sakin misiniz? Asabi misiniz?
Ben genelde çalıştığım için akşam saatlerinde sakinim yani o kadar şey çocuklara karşı pek şey yapmıyorum. Benden de biraz annesi şey yapıyor, yüz biliyor diyor babadan. Biraz bu konuda şey yani.
Peki. Peki. Peki, teşekkür ederiz katıldığınız için.
Evet.
Evet İbrahim Hocam.
Tamam diyelim. Telefon işine değil mi? Şimdi birinci kızımız bir kere tebrik ediyoruz.
Ayşe Hanım, genç bir arkadaş, değil mi?
Tebrik ediyoruz.
Bir abla olarak kardeş, <laughs> değil mi?
Yani ablanın araması. Ha biz böyle genç sesi duymak istiyoruz.
Güzel bir şey, çok güzel bir şey. Hı hı.
O zaman diyoruz ki bizi gençler de dinliyor diye memnun oluyoruz. Şimdi burada kızlar, ablalar biraz devreden çıkmalılar. Bazen şöyle oluyor. Yani kardeşlerinin üzerine varır ablalar, ağabeyler. Ya niye kendileri çalışkandır, iyi çalışırlar, yaparlar. Onların da öyle olmasını isterler. Bazı yerlerde bu ailede yok gibi sanki alay ederler, bağırıp çağırırlar vesaire. Şimdi biraz çocuk zaten normal dersleri iyi. Yani dershanede çok başarılı olmuyorsa olmasın.
Şimdi aileler derslere çok odaklandığı için sıkıntı meydana geliyor. Anne baba görevini yapıyor. Görevini yaptıktan sonra mutlaka evdeki belli disiplin içinde derslere çalışmalar olmalıdır. Ama 12 yaşında. Unutmayalım. 12 yaşında ya ergenliğe girdi ya girecek.
12, 13, evet, yani tehlikeli bir yaş dönemi.
Yani değil mi? Yani bu kadar ufak tefek sarsıntılar olur. Yani bunun üzerine çok şey yapmamak. Çocuk ağlarsa ağlasın, rahatlasın.
Bu dengesiz bir durum değildir.
Yani tabii.
Ani öfke, böyle sebepsiz gülme, bazen taşkınlık yapma. Bu yaşların halleridir.
Evet. Yani özellikle ders veya başka bir konuda çocukların üzerine gidiliyor.
Hı hı.
O diğer güzellikleri çocuğun görülmüyor. Yani beklentimiz belli noktalarda fazla beklentimiz var. Bu beklentilerimiz yerine gelmediği zaman çocuklarımıza kızıyoruz.
Hocam bir de püf noktası vardı. Bu şeyin Ayşe kardeşimizin parantez içinde söyledi, bir ara söyledi. Üç kız kardeşler çok güzel bir şey. Ortanca kardeş sanıyorum ilk kardeşle ikinci kardeşin arasında biraz zaman var. Böyle bir aile tanımıştım. Gelen ikinci kardeş çok kabul görmüş ve kendine ifade edebiliyor. Böyle dedi. Kendini ifade edebiliyor dedi. Küçük kardeşimiz bazen altında ezilebiliyor o halin.
Evet.
Kendini belki fazla görebiliyor. Hani bazen ağlıyor dedi ya, böyle durum da olabilir mi?
Şimdi mümkün mertebe bu ortanca kardeşimizi devreden hafif çıkaralım.
Bazen örnek gösteriyorlarmış.
Yani bunu göstermeyeceğiz. O görüyor zaten şimdi.
Hı hı.
Orada kimin ne olduğunu görüyor. Bu imalar daima zarar verir. Bunu çekelim ki geriye bu tarz şeylere ve başka herhangi bir önemli problem zaten yoksa çok fazla beklentiye girmeyelim. Bir de çocuklarımız derse az çalışmanın karşılığını görsün. Yani bunun bir bedeli var. Biz eğer sürekli konuşur söylersek yüzleşme fırsatlarını ellerinden almış oluruz.
Evet.
Bunu almayacağız.
Hı hı.
Yani diğer çok endişe edecek bir durum yok.
Evet, ağlaması falan normal bir şey ara sıra.
Bir de yaşlar çok yakın. Yani gerçekten bir yaş.
Hı hı. Bir yaşmış ikisinin arası.
Evet.
Evet.
Naciye Hanım yine Ankara'dan arayan kardeşimiz Naciye Hanım, iki erkek çocuğu var. Eşi ölmüş.
Evet.
Biraz eşin ailesiyle yaşamış. Sıkıntılarımı çocuklarımdan çıkardım o dönem diyor. 17 yaşında ve üniversitede olan iki oğlu var. Şimdi biraz uzak gibiler benden. Acaba o hallerin tesiri var mı diye biraz vicdan azabı da var galiba.
Hiç vicdan azabına gerek yok.
Değil mi?
Geldi geçti. Pişman olduk, üzüldük.
Hı hı.
Yani bunun yeri gelir bir defa yavrum, oğlum hata ettik zamanında denebilir, geçilir. Bundan dolayı kendimizi cezalandırmamıza lüzum yok. Şimdi bize duyanlara diyoruz ki çocuklarınızı dövüp durmayın. Yani yeni çocuğu olanlara, olacak olanlara bak ha dikkatli olun diyoruz.
Hı.
Ama olmuş.
Evet.
Geri dönemeyeceğiz.
Hı hı.
Önümüze bakalım.
Hı hı.
Yani biz bu artık önümüzde nasıl daha çocuklarımıza iyi davranabiliriz? Bunu düşüneceğiz. Ha eskiden öyle, eskiden çocuktu onlar. Eskiden öpme yarışı vardı. Yani dayak yemelerine rağmen vardı. Yani çocuklar böyledir. Şimdi bunlar ergenlik döneminde yaşadılar. Geldi geçti. Çocuklar büyüdüler. Herkesin bir şeyi var. Belki de utanıyorlar çocuklar bunu yapmaktan. Öyle durumlar da olabilir.
Yakın olmak, yakın da olamayabilirler.
Tabii. Ha,
Çocuklarla konuşmakta fayda var mı?
hayır, bu konuyu özellikle konuşmaya da gerek yok.
Hı.
Çocuğumla nasıl iletişim kurabilirim sorusunu soracağız.
Hı.
Yani biz yeri gelecek çocuklarımızın herhangi bir davranışı, güzel bir davranışını, güzel bir hareketini veya başarılı bir durumunu gördüğümüz zaman veya bize yardımcı oldu, anne mutfakta çalışırken veya hastalandığı zaman, anne hastalandı, çocuklar mutfağa gittiler, yemek bile yaptılar, bulaşıkları yıkadılar. Ondan sonra gel yavrum seni bir öpeyim, şöyle bir kucaklayayım bakalım gibi böyle fırsatlar kollayarak çocuklarımızla iletişim kurmaya çalışacağız. Yani bu fırsat, yani durduğumuz yerde olmaktan çok bir vesile bularak, bu illa da sarılma öpme manasında olmayabilir iletişim dediğimiz şey. Onları dinlemek, onlar gergin olduğu zaman çok anlayışlı, hoşgörülü davranmak veya şefkatimizi bir vesileyle belli etme tarzında olabilir. Endişe etmemize gerek yok. İnsanlar büyüdükçe bir de şöyle bir durum oluyor. Artık bu öpme vesaire, kucaklama gibi şeyden uzaklaşan insanlar kolay kolay yapamıyor sonra.
Belki bir örnek verdi. Belki başka türlü de sıcaklardı çocukken. Baba olmayınca anneye.
Tabii.
Delikanlı çocuklar fıtraten de biraz daha mesafeliler.
Tabii tabii.
Ama başka ortak şeyler de yapabilir anne çocuklarıyla zaman geçirmek için, yakın olabilmek için, değil mi?
Muhakkak yani ortak noktaları bulmak mümkündür.
Evet. Hocam Salih Bey yine Ankara'dan, bugün üç dostumuz da Ankara'dan bizi aramıştı.
Evet.
İkiz çocukları var, kız ve oğlan. Zor da bir şey onları büyütmek. Kız biraz daha az önce hani birinci bölümde bahsettiğimiz gibi biraz anneyle çatışma yaşıyor gibi.
Evet. Şimdi burada en başta hemen söyleyelim.
Küçük daha çocuk. Hı hı.
Babaya biraz görev düşüyor.
Hı.
Bir kere eğitim konusunda anne ile baba anlaşmalı. Yani hani bazı babalar fazla gerçekten koyu veriyor, şefkatli oluyor, şımartıyorlar çocukları.
Annenin de öyle bir şikayeti varmış. Hı hı.
Annenin de var. Bu oluyor mu olmuyor mu? Bunu kontrol etsinler. Belki olmuyordur. Yani Salih Bey bunu kendisi de fark edebilir. Yani ben biraz hakikaten şımartıyorum havası olabilir. Bazen de şöyle oluyor. Yani babalar kız çocuğunu şımartabiliyor. Anneler erkek çocuğunu şımartabiliyor. Yani tam ters kutuplarda böyle bir şey olabiliyor. Bazen erkek düşkünlüğü oluyor, gene erkek çocuğu şımartılıyor baba tarafından. Bu var mı yok mu bunu soralım kendimize. Ha, yoksa problem yok. Baba anneye ikiz çocuklarda özellikle yardımcı olmalı. Nasıl yardımcı olabilir? İşten geldikten sonra ne kadar yorgun olursa olsun şöyle birkaç dakika sonra çocuğun birisini alıp kucaklamalı. İkiz olduğu için biraz sonra da birisini kucaklamalı bir vesileyle. Anne diyelim ki birisini emziriyor veya birisiyle ilgili çalışmaları var, onunla ilgili iş yapıyor. Baba onu kucaklamalı, diğerini kucaklamalı, gezdirmeli. Biraz sonra da birisini. Yani böyle iyi bir destek olmalı anneye.
Hı hı.
İş yorgunluğunu vesaire konu etmesine gerek yok. Ha, çocukla neden geçinemiyor? Çocukların hep tekrarladığımız konu yine geldi. Çocukların çatışma dönemi. Ama birisi çatışıyor, birisi çatışmıyor. Ya birisi de öyle işte. Yani iki çocuk birbirine ve ikiz de olsa benzeyecek durumda değil ki yani. Birisi çatışıyor, birisi de çatışmıyor.
Çatışma dönemlerinde problem neydi? Bizim beklentimiz neydi annelerden, babalardan? Çocukların çatışma dönemlerinde ben hangi tavrı takınacağım? Önemli olan budur işte. Çocuklarımla zıtlaşmayacağım. Çocuklarımla ceddelleşmeyeceğim. Mesela çocuk vuruyorsa anneye vuramazsın. Baba da diyecek mesela. Anneye vurulmaz diyecek. Anneye öyle yapılmaz. Çocuk bunları mümkün mertebe duyacak. Bağırmayı kaldıracağız. Suçlamayı kaldıracağız. Kucağımızdan fırlatmayı kaldıracağız. Yani alıp öfkemizden dolayı vesaire bu tarz şeyleri mümkün mertebe yapmamaya çalışacağız.
Evet, biz de çocuğa nasıl davranırsak çocuk da aynı şekilde bize dönüyor demek.
Evet.
Evet İbrahim Hocam.
Ben unutmadan şimdi onu söyleyelim. Mesela bir eve geç gelme, hani büyükler için, ergenler için yani çocuklarımız alabildiğine koyuverme yok.
Evet.
Aile toplantıları yapmak suretiyle eve gelmenin sınırlarını çocuklarımıza belli etmeliyiz.
Hı.
Yani biz 8 yaşındaki çocuğumuza diyelim ki saat 8'de gelmesini beklerken 15 yaşındaki oğlumuza yani 9'da gelme olabileceğini, hani yeri gelirse 10'a kadar böyle fırsat verebileceğimizi bilmeliyiz. Anlaşarak bunu yapmalıyız. Karşılıklı güven içinde bunun olacağını ifade etmeliyiz. Yani koyu vermek yok dediğim bu. Yani biz bunu benim söylediğim bir aklıma gelen bir şeydir. Ya böyle olacak bir diye bir durum yok. Her aile de özeldir. Her çocuk gibi her aile de özeldir. Ama annelere babalara diyorum ki basit meselelerden, saçtan, küpeden dolayı ipleri koparmayın çocuklarınızla. Bunlar küçük konulardır. Yani küçüklerle büyükleri ayırt etmesini iyi bilmeliyiz.
Evet hocam. Hocam ağzınıza sağlık çok. Teşekkür ederiz. Değerli dostlar, konumuz aslında çok önemli. Efendim soracağım pek çok şey vardı. Biliyorum sizin de merak ettiğiniz daha başka sorular da vardı. Zamanımız kısıtlı. Yine bir başka programda yine bu konuyu ele almak elbette ki mümkün. Bugün zamanımız doldu. Efendim, en iyi nasihat çocuklarımıza iyi örnek olmaktır değerli dostlar. Evleriniz her zaman bir mabet, bir mektep, bir medresehane olsun inşallah. Hayır üzere kalın, Allah'a emanet olun.